Önder Hoca anlatım tekniği açısından mükemmel bir tekniğe sahip. Konulara yaklaşımları konuşmalarında, kullandığı cümleler ve vizyonu, dinleyicilere hitabı, bu hitap sırasında verdiği bilgiler çok değişik, çok farklı. Yani Önder Hoca'yı dinlemeye başladığınız zaman bitmesin istersiniz. Çok küçük bir anekdotumu anlatmak istiyorum. Ee, İstanbul'da bir e, endüstri tasarımı lisesi açılmış. Önder Hoca'yı orayı çalıştıran hocalardan birisi Önder Hoca'yla tanışıp kendisinin okula gelmesini istedi. Önder Hoca da kırmadı. Oraya or, e, lise ya üniversite, yüksekokul mertebesinde, e, daha doğrusu e, meslek okulu mertebesinde bir lise. Oradaki konferansa gittik ve Önder Hoca oradaki konferans, ben de filmi aldım onu. E, aşağı yukarı salon, o işte lise, ortaokul e, mertebesinde oldukları için de biliyorsunuz öğrenciler o, de konuşur, hareket ve uzun süre e, hareketsiz duramazlar. Aşağı yukarı bir, bir buçuk saatlik bir e, konuşmasında salondan çıt sesi çıkmadan hocayı dinlediler. Orada benim dikkatimi çekti. O kadar intensif anlatıyordu ki konuları. Çocuklar nefe, yani nefesini duyabilirdiniz. Çok samimi söylüyorum. Ben çok şaşırmıştım.